İkinci gün arkadaşlar. Tartı sonucu. Şöyle göstereyim. İkinci gün arkadaşlar. İkinci günün tartı sonucu. Şöyle güzel bir şekilde göstereyim. Ee, bu arada ben adetim regliyim yani.
Hayır, oynayabilirsin.
E, ödemli de olsam da olmasam da sonuç bu.
Ne? Hayır, oynayabilirsin.
Hepsinin tartı sonucunu çekiyorum. Son bir e,
Açayım.
yani son böyle şey yapacağım.
Açınca
E, sonuç tartı sonucu yapacağım. Hepsini birlikte birinci gün, ikinci gün diye bunu da paylaşmak istiyorum.
böyle bak. İstediğin hangisine basacağım?
Herkese günaydınlar arkadaşlar. Regliyim ve e, regl olduğum için e, meyve yiyeceğim. Aslında iki porsiyon meyve var. Ben iki öğün besleniyorum ve kahvaltı yapmadan e, iki saat önce yiyoruz biz yemeklerden. iki saat önce yiyoruz. Alıcımı ben de şimdi yemeği tercih ettim. E, tartı sonucumu yine aldım. Bakalım yarın ne olacak? Yarın son gün. Hatta ertesi gün son gün oluyor. Neden? O gün tartıldı ama doğru tartı son kilosunu orada verecek. Şöyle göstermek istedim. Ee, regl olduğum için ödem de olabilir ama bakalım ne kadar vereceğiz. Olsun, ayda bir yaparmışız biz kabak detoksunu. Şöyle göstermek.
Anne.
Efendim.
Anne. Anne.
Öğle vakti arkadaşlar. Aman <laughs> öğlen olunca böyle dedim. Şimdi e, kabak detoksunun ikinci günündeyiz. Gördüğünüz gibi e, böyle bir menüyle geldim. Lor peyniri yiyebiliyoruz. E, kimi diyet listesinde vardı yani. Ben çok araştırdım ettim. Ben onun yerine çökelek, e, süzme yoğurdu tercih ediyorum. Bu türevleri tercih edebilirsin. Yumurtalarımı çok iyi haşlamadım. Onlar bu şekilde dört yumurta. Çünkü iki öğün yiyorum. Ondan sonra domates ve kuru yemişlerim. Bugün iki farklı. Bir Antep fıstığı kavrulmamış çiğ. Zaten kendi bahçemizin. Bir de yer fıstığı. Onu da paylaşıyorum arkadaşlar. Ee, daha şey diye. Ee, yediğim her şeyi paylaşıyorum. Bugün meyve yedim. Ee, özel sebepten dolayı. Ee, bakalım yarın bir düşüş yaşayacak mıyım? Yoksa e, meyve yememesiyle mi yedim? Normalde iki ara üç ana öğün yapıyorlar şeyde kabak detoksunu ama şeyi azaltarak menüyü domates, maydan, domates bazen koymuyorlar, maydanoz, yumurta koyuyorlar. Bir de bir dilim peynir olarak.
Ha peynir diyorum ben, ha çökelek, ha peynir, süzme yoğurt, labne fark etmez. Damak tadınıza yapın çünkü zorlayıcı bir şeydir. Ben çoktandır açlık oruçlarıyla alıştım buna. Ama sizler e, yapamayabilirsiniz, edemeyebilirsiniz, zorlanabilirsiniz. O yüzden böyle benim gibi yapabilirsiniz. Maydanoz korsanız, dereotu, nane on numara olur. Şimdilik ben yemeğimi yiyeyim arkadaşlar. Çok açım. Temizlik de yaptım. Ondan sonra sizin öğlen e, yani akşam menüsü olsun, biraz sohbet edelim. İkinci günden ve kahvaltı bitiyor arkadaşlar. Evet kızlar, e, kabak detoksunun ikinci günün akşam yemeğini hazırlıyorum. E, istediğiniz şekilde kabağı e, kendi damak tadınıza göre yapabilirsiniz. Ben böyle mantı şeklinde seviyorum. Bugün <laughs> yapacağım. Çünkü sabahtan beri canım o biberin tadını istiyor. Şu üzerine yaptığımız biber tadı var ya, e, mantılar üzerinde olur. Ona benzetip yapıyorum ama az ısıda yapıyorum. Şöyle soğanımı alta doğruyorum. Ben bunu internetten aldım, bu soğanı altına doğramayı. Çok güzel oluyor. Bugün kaybım ne kadardı? Ee, gerçekten ben de şaşırdım kaybım ne kadardı. Bakın e, kaybım yedi yüz dokuz yüz gram olmalı. Ee, öyle olmalı. Evet, dokuz yüz gram arkadaşlar. Bir kilo gitti diyelim. Bakalım e, altmış biri görecek miyim? altmış biri görürsem evet yağdan yakıyor diyeceğim ama göremezse de diyeceğim ki bu bendeki o yediğim içtiğimin fazlalıklarını attı. Ama vücudum o kadar çok hafif mi? Bir de regliyim arkadaşlar ben. Ee, bilemiyorum. Çok da beter bir durumdayım. Regli olduğum için de o da etkiliyor. Aslında önceki sonraki bir ağırlığım yok. Regliyim arkadaşlar. Yok. Bakalım üçüncü gün, yarın üçüncü gün son gün. Ertesi sabah ben de sonuçlar nasıl olacak? Böyle güzel bir şekilde doğruyorum. Şunu da alıyorum. Ee, ben konuşarak daha çok videolarımı çekiyorum. Çünkü e, konuşmam gerekiyor. Dün hızlı yapayım dedim ya. Sonra dedim ki ya ben zaten konuşarak çekiyorum videolarımı. Olsun, arada bir size çekerim. Bugün temizlik yaptım. Bayağı bir spor yaptım. Spor yapmayı düşünmüyorum. Ee, çünkü bayağı bir yoruldum. Bu da Antep e, şeyi kabağı. Dolmalı kabağı.
Bunu da açıklamasını yapayım. Böyle çok da güzel, lezzetli oluyor. Kızlara da e, yumurta yapıyorum. Büyük kızım benden şu saatte yumurta istedi. Saat dört. Evet arkadaşlar, şey işlemim bitti. Doğrama. Kelle paçam da e, oldu arkadaşlar. Onu da birazdan size göstereyim. Şöyle mantımı da hazırlıyorum ben, kabak mantımı. Biraz zeytinyağı gezdirdim arkadaşlar. Bunu da şöyle kapatıyorum. Kelle paçam burada. Şöyle. Kelle paçamı da görün. Kızımın yumurtası da burada. Şöyle e, çok güzel bir şekilde pişiyor. Şu kelle paçama bakın ya vallahi. Ona daha sonra sarımsakla yine salça koyacağım. Karabiberini falan koymuştum. Bu benim hayatımda ikinci kez kelle paça yapışımdır. Siyah çayımı içiyorum. Bu arada ben nasıl derler, kelle paça yemeyeceğim biliyorsunuz. Kabak detoksundan dolayı ödem yapar hem de. Şöyle şunu şuraya bırakayım. Ve ben ne yapayım? İşime gücüme koyayım. O pişe dursun. Bakın defalarca size yani üç gün boyunca da yapışımı göstereceğim. Şöyle karıştırayım mantıklarımı. Az yağdan kavuruyorum. Zeytinyağı çok yapıyorum ben. Yani sıvı yağ olan da yapabilir yani. Bunda sıkıntı yok. Onu da öyle belirteyim. Kızlar size bunu göstermek istedim. Biraz pembeleşmiş benimkiler. Güzel de olmuş aslında, böyle bir şey istiyordum ama suyu az olduğu için oldu. Siz istiyorsanız yapabilirsiniz biraz. Şöyle üzerini kapatmak istiyorum. Birazdan kelle paçamın sosuna kadar hepsini koyacağım. Kabak burada böyle pişmeye konulsun, demlenmeye konulsun. Ee, arkadaşlar şu şekil e, kabağım olmuş, biraz pembeleşmiş. Onu unuttum. Neyse sorun yok. Şöyle e, yoğurdun neresinden isterseniz oradan alın. Ben doyacağım kadar yiyeceğim. Demiştim bu diyeti yapmak için ne kadar e, yemek istersem o kadar yiyeceğim diye. Bu da bana yetiyor. Dün valla dokuz yüz gram verdik. Bakalım verecek miyiz, tırmanacak mıyız? Bu kadar da yeterli. Böyle yeterli yani. Yağımı da kısık ateşte şu an pişiyor. Bunu karıştırayım. Ben zamanda tasarruf edeceğim. Çünkü eşim gelecek. Kelle paça yapıyorum. Çocuklar var. <laughs> Böyle bir bayan size vlog çekiyor. Ya zayıflamak çok önemli arkadaşlar. Kanalıma abone olursunuz, beni desteklerseniz sevinirim. Ben her zaman böyle diyet içerisinde olacağım için hep vloglarım gelecek. Sizi daha iyi motive etmek için. Ondan sonra e, Yani günlüğümü, tartımı, her şeyimi paylaşıyorum buradan. Bunu şöyle şu şekil yapacağım. Şöyle kaşığımı bırakıyorum. Bu da yine aldım o baharat bayağı da genişmiş. Şöyle nanemi e, koyuyorum bolcana. Bunu da pişirdim getirdim arkadaşlar. Pul biberi. Cayır cayır yağlarımız yapsın pul biber diye. Özellikle az yağ kullandım. İçine de kullanıyorum kabağı pişirirken. Vallahi biraz yanlış gibi. Neyse, ben bu lezzeti seviyorum arkadaşlar. Ne olursa olsun benim detoks böyle. Ve detoksum e, şöyle şunları şuraya koyayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, üç günde üç kilo deniliyor. Bakalım ben ne kadar vereceğim. üç günde üç kilo verecek miyim, vermeyecek miyim? Ee, ne olacak, ne bitecek? Bunu burada bırakayım da size kelle paçamı göstereyim. Şu güzelliğe bakın arkadaşlar ya, vallahi ya. Çok da kelle paça tutkunu değilim ama böyle altında biraz açayım. Bulaşık <laughs> bezlerim orada. Şu güzelliğe bakın ya. Güzelliğe bakın ya. Yani on numara. Karatay teyzemin dediği gibi kelle paça yiyin, bumbar yiyin, e, sadakatlerden yiyin, kokoreç yiyin ama ekmeksiz yiyin, on numara. Şöyle her, e, sabahlarda için on numara vallahi böyle. Sizi tok tutar mı bilemem ama ya bulgur pilavı güzel gider. Kan grubunuz eğer sıfırsa yanında pirinç pilavıyla tüketirseniz daha sağlıklı olur. Şöyle altını kısıyorum. Biraz kalsın, sarımsağını da koydum. on numara oldu. Evet arkadaşlar, ikinci gün bitiyor. Şöyle e, kabağımı göstereyim. İkinci günde bitiyor arkadaşlar. Bitmek üzere. E, güneş batıyor. Ya günümü tamamlamanın bir sevinci var. E, çünkü bunu yedikten sonra zaten bana baklava getirseler ben onu yiyemeyeceğim. Öyle diyeyim ben size. E, mutluyum, huzurluyum. Güzel bir şekilde tamamladım. Meyve de yesem. Bitiyor. Yarın bakarım, eğer tartı düşüyormuşsa meyve yerim. Eğer olmamışsa e, yemeyeceğim. üç günde üç kilo verdiren e, kabak detoksu uygulayanlar e, bir gram, e, bir iki yüz gram vermiş. üç günde düşün yani bir kilo iki yüz gram. E, ondan sonra üç kilo verenler var, beş kilo verenler var. Valla beş kilo yedi yüz gram bunlar kendileri söylüyor. E, bilemeyeceğim.
Ee, belki ben de size bir sürpriz yapabilirim. Benim beden de verebilir. Ee, şöyle bir bakayım. Ama benim kimseyi kandırma niyetim yok. O yüzden ben doğru olan tartımı paylaşacağım. Zaten burada her şeyimi biliyorsunuz. Paylaşıyorum. Ee, anlatımlarımla birlikte. İkinci gün bitti arkadaşlar. İkinci gün bakın ellerim ne kadar yıpranmış. Hep merhem sürdüm. Cilt bakımı. <laughs> Düşünsene ben size cilt bakımı öneriyorum. Vallahi sizin önerileriniz varsa vazelin kullanıyorum. Başka kremler işe yaramıyor. İkinci günden bu kadar. Ee, Gülcan ablacığım çok teşekkür ediyorum. Hep bizi izliyorsun. Çocuklar iyi, ben iyi, eşim iyi. Sen nasılsın, eşin nasıl oldu, nasıl okula başladı mı? Korona var, korona nasıl gidiyor Rusya'da? Kızlar sizler nasılsınız, ne yapıyorsunuz? Yorumlarınızı bol bol bekliyorum. Destek amaçlı e, şu sıralar biraz talep var sayfama. Ya keşfedilmeyi bekliyorum, öyle diyeyim ben. E, güzel bir e, detoks oluyor. E, size e, ikinci gün akşam menüsünden bu kadar spor yapmadım. Yapmayacağım, çok yorgunum, bitkinim. Bir de adetin verdiği ağrıyla beraber ölüyorum. Vücudumu yormak istemiyorum. Yıkanacak bulaşıklar var. Onları yıkarım. Akşam ders çalışıyorum. Nasıl günüm geçiyorduysa bir de ikide de uyuyorum. Çocuklar uyumuş oluyor. Çocuklar sekiz ya da dokuzda uyuyorlar. Kalıyoruz eşimle biz. Ee, işte ders çalış, otur şöyle böyle bir çay içiyoruz o kadar. Ee, yani benim günüm de böyle geçiyor. Kabak detoksuyla başladık bakalım. Ee, nasıl bir yol izleyeceğiz. Görüşmek üzere ikinci günden. İkinci gün bitti. Yarın üçüncü gün. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.